Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Başlayalım. Gizli yerleri göstereyim. Birinci gizli yeri gösteriyorum. İşte birinci yer burası. Yanında da Kerem var.
Oran burada bir.
O girmedi ama oyuna. O burada. Buraya geliyorsunuz belediye başkanına. Burada bir yer açılacak. Buraya yukarı çıkın. Ne var arkadaşlar? Altın falan buraya atalım. Bakın ne oluyor. Para falan geliyor. Para oldu alayım.
İstersin.
Oh. Burada altın falan da var hala. Bak. Aşağı inelim. Bir de inmek için de buraya yine basıyorsunuz. Buraya. İnelim.
Üçüncü.
İkinci ise
İkinci, üçüncü diyorum, ikinci. İkinci aşama.
ikinci aşamada ise arkadaşlar burası. Bekleyin göstereyim.
Nerede?
Buraya geliyorsunuz böyle. Buradan geliyorsunuz, geliyorsunuz. Son yere geliyorsunuz. Buraydı mı? Buraydı mı?
Evet, bura, bura, bura. Bura, bura.
Bu neredeydi, neredeydi? Her yeri basacağım.
Açma, aç.
Neredeydi?
Basma, basma, orada değil. Değil, plakama bak.
Buralardaydı.
Plakından çık bakalım ne o?
Hayır, orada değil daha.
Artık. Artık, artık. Artık, artık.
Buralarda bir yerdeydi.
Artık, artık.
Neyse, bankacı.
Artık, artık diyorum.
Arkadaşlar polis merkezine yukarısına çıkalım şimdi bakalım. Orada da gizli yer vardı. Bu arada burada da uçma bug'ı var değil mi Kerem?
Evet.
Buramızı küçültelim ilk önce. Şimdi dört oluyor. Şimdi beş oluyor. Bende beş oluyor. Şimdi en küçük üç falan olunca ne oluyor? Siz de bilmiyorum ne ama bende beş. Ara bazılarında da dört oluyor. Gidelim böyle. Buraya mı gideceğim burada?
Hoppama.
Evet, buraya. Zıplamıyorum ki. Buraya böyle diyen duruyoruz burada. Buraya mı?
Allah Allah. Ben yapıyorum ya.
Sen yapmıyordun, ben biliyorum. Neredeydi? Buraya. Oluyor. Ay, yerin altına gidiyorum.
Tağda ya.
Uf, yapamıyorum arkadaşlar. Siz bak alıyor böyle.
Altında bir şey var. Görünüyor.
Arkadaşlar bir tane daha gizli yer var burada.
Yere git.
Arkadaşlar neyse bir tane de gizli yer vardı.
Evet. Arkadaşlar biliyor.
Buradan böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Bunu kapatayım da. Buraya basıyoruz. Sonra buraya gidiyoruz. Burada gizli yer açılıyor. Bakın.
Bak bu bir şey var. Bak bak bak.
Hiçbir şey yok.
Bak su.
Neyse çıkalım şimdi buradan. Nereden gelmiştim de. Unuttum.
Unuttun da. Çıkamıyorsun.
Aynı yerde donup diyorum. Allah Allah. Ha burasıydı.
Her yere dokunup bakıyorsun ha.
Arkadaşlar şimdi sen neye gidiyordu? Neydi?
Bir videomuzda polis bekle. Ben alacağım.
Şimdi gidelim buraya. Burada da gizli yer vardı.
Evet.
Ee, ışınlanalım. Çabuk olsun. Otelden bir ev alıyorsunuz arkadaşlar. Gidelim gidelim.
Çıkabiliyorsun.
Burada böyle oturuyoruz. Sonra yanımızda motor çağırıyoruz. Bakayım motor çağıralım. Ee, dışarıda çıkartalım motoru. İçeri sokuyoruz arkadaşlar. Şimdi ne olacak bakın.
Sokmana inan. Çocuk kalmışsın. Bak çocuk.
Kendim yaptım küçük.
Neden çocuğsun öyle?
Olmuyor. Neyse motorla yapmayayım ben.
Bak böyle yap. Sonra böyle yap.
Girmiyor eve.
Sonra evi sil öyle şimdi değil.
Aa, söylemesini biliyorum. Yatakta da yapı yapabiliriz arkadaşlar. Bir ilk önce yatakta deneyelim. Burada yatıyoruz. Buradan evi silelim. Aa, yatakta olmuyor. Yatakta olunca uyuyunca çok burada oturalım. Bu sefer burada oturacağım. Şimdi evi siliyoruz.
Şimdi şimdi.
Geziyoruz. Başkasının evlerine de girebiliriz. Şimdi acaba bir evlere ışınlansa ne oluyor? Aa, zıplama ihtiyacı. Aa, yürüyordu, neyse. Oluyor.
Bahçeye gidiyoruz.
Bir tane de yer, gizli yer vardı arkadaşlar.
Evet.
Orada düğme sandım. Burada bir gizli yer vardı. Neredeydi?
Ya.
Ha, burasıydı. Belki de. Neresiydi?
<laughs>
Evet, burasıydı. Buradan böyle gidiyoruz. Dümdüz.
Nereye gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Sonra da bu ışığa basıyoruz. Gizli yer açıldı. Burada gizli arkadaşların trolleyerek arkadaşlar. Burada gizli yer alıyor. Burada hurta basıyoruz. Türklerde acı, kimse kim Türk yazdı oraya acı acıya basıyorsunuz. Bakın görünmüyor.
Buradan bakalım.
Şimdi oradan çıkacağım. Nereden çıkıyordu?
Kaldın galiba.
Kalmadım, biliyorum çıkmıyor. Neyse buradan gidelim. Burası neresi bakayım şimdi. Neyse çıkalım artık. Buradan çıktık. Evet, bir tane de bir şey vardı arkadaşlar. Dur, bunu elimize alıyoruz. Uzaka gidiyoruz. Uzaktan bakmamız gerekiyor buna.
Neden?
Uzakta görünüyor. Yakında olunca görünmüyor. Bakın. Peki. Şimdi çıkmıyor. Bak olunca çıkacak. Ha, çıkmıyor şimdi. Neyse. Biraz yakında olduğumuz için. Bakalım şimdi çıkacak. Hayır, çıkmadı. Orada arkadaşlar mavi bir kup çıkıyordu. Şimdi bakalım yeni
Çok uzak. Çok çok çok.
Bakalım şimdi yeni güncellemede bir şey gelmiş mi buraya?
Tamam.
Para bir şey gelmiş mi bakalım. Sonra
Oo. Çevir çevir.
yine gelmemiş.
Yukarıda yukarıda. Bum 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 bum.
Gelmemiş yine. Sonra ne vardı?
Lazerde.
Para bir şey gelmiş mi bakalım. Gelmemiş.
Gelmemiş.
Bunu da yukarı. Bunu böyle takayım. Bakın.
Değiştir.
Rengini değiştirmek oluyor aynı bu da.
Pembe. Değiştir.
Değiştirebiliyorum ben. Şimdi burada bakalım ne gelmiş buna.
Hediye.
Hediye değil. Aa, yeni beyaz bir şey yok.
Ee, buranı süsleyelim.
Buraya böyle bir şey koyayım.
Süsleyelim galiba.
Süslemek için demiyordum ki.
Bak bak. Çıktı.
Tık tık
Çıktı çıktı çıktı.
Ay buna basayım. Oh, beni bir de kucağına alıyor bu kız. Gitsene be. Bunu böyle. Böyle daha iyi.
Beşti galiba. At ne yarıyor?
Beklesene.
Atı koy bakalım.
Bilmiyorsun sen. Benim, ben biliyorum.
Ne?
Gitsene.
Ne? At koy.
Artık koyacağım. Ben bir bunları koyayım.
Aa.
Bunu koyayım. Dansımı da yapayım. Dansıma bak. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler gönderiyorum. Like, like, like.
Bye bye.